Kötü cehennem çok zor.
Geldim oraya.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle golf oynayacağız.
Aynen Arnisa'cığım, golf oynayacağız ama oyuna ilk defa girdik. Hatta oyuna az önce girdiğimiz için bize ödül dahi verdi.
Play, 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 play. Kış dediler.
Evet geldi abi. Abi play diyelim yani çok sıkıntı değil.
Kış dediler. Play.
Tamam o play. Arnisa kapat kapat kapat.
Tamam, nerede kapatacağım? Tamam.
Şu çarpıdan kapat, bekle. Abi 6 tane kış gibi bir yere gidiyoruz.
Ya kış dendi.
Aslanlar oyunu hiç bilmiyoruz.
Ama neyse. Oyunu ilk defa oynuyorum.
Oyunun videosunu izledik, çok hoşumuza gitti. Abi bir tane topumuz var bu oyunda, tamam mı?
O bu ne ya? Disko topu mu ya, bu ne?
Topumuzu...
Play.
Abi dur bir dakika, ha. O tarafa doğru Arnisa'cığım. Göre tıklıyorsun Arnisa'cığım. Arnisa ne yaptın?
Aa! Hayır, hayır.
Arnisa dengeli atacaksın.
Ha!
Kendimiz top oluyoruz bu oyunda Arnisa'cığım.
Hey, hey. Tamam.
Tamam bir daha o tarafa doğru, bir daha o tarafa doğru. Orta, orta mı bak kafanı da oraya çevir. Deliğe doğru, deliğe doğru.
<gasps>
Deliğe çok az kalmıştı. Delik şurada. Bak delik orada. Tamam yavaşça şimdi yavaşça deliğe doğru çevir yavaşça abi.
Tamam, tamam.
Yavaşça azıcık daha, azıcık daha ver. Azıcık ver ver ortaya azıcık daha ver.
Tamam.
Ver ver ver. Ver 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 ver.
Tamam. Oldu, oldu değil mi?
Hayır hayır azıcık daha ver.
Tamam, tamam. Tamam.
Ver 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 tamam tamam tamam. Abi yetmiyor. Tamam 20'yi geç abi, 20'yi geç. Tamam bu. 30 30 30 30 30 30 30. Ver aynen.
Oh, yaptım, yaptım.
İşte o.
Sonunda yapabildim.
Abi geçtik.
Şimdi bu arkadaşlarımın geçmesini.
Kimler birinci olacak görelim Arnisa'cığım ya.
Q'dan bakıyorum. Şimdi arkadaşlarım diyor.
Bakalım kim birinci olacak.
Ne bu diyor Melek Seçil.
Aynen abi o atır işte abi.
Hadi arkadaşlar. Şimdi
Abi bir, ikinci, üçüncü belli olacak galiba. Her delikte böyle gidecek. Abi birinci kim?
ya ben altıncıyım.
Tamam çok güzel.
Kendi Melody birinci.
Tamam tamam. Tamam Arnisa'cığım bak dengeli at. Anladın oyunu artık. Oyunu anladın abi. Dengeli de. Ama bak ne kadar çok atış yaparsan o kadar çok puanın gidiyor.
Tamam, anladım.
Onu da bil. Abi yanlış yere vurdum bak. İleriye doğru sektir.
Nasıl atacağım?
Hızlı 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 hızlı. Tamam abi at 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 orada at at at.
Tamam tamam tamam.
Tamam şimdi yine 50 ile at. Yine 50 ile at. At abi. Abi tamam.
Ya illa atmalıydım.
Tamam. 40 at 40 30 30 30 30 30. 30 yok 40 olsun hatta 40 40 40. At. At deli etmeye çalışıyorsun at. Ama en az atışta Arnisa'cığım öyle değil çok atıyorsun 30 da.
Ya. Baba tamam 30'a.
Tamam at. At abi.
29 dedim.
Tamam. Abi hadi bakayım.
Tamam şimdi kaç atacağım?
Oyu aşağı. 40 abi 40. 40 iyidir. Görüyoruz adlarınız yazıyor.
41 ya yaptım.
Kayra, Sele.
41 yaptım.
Aa delik şurada bak. Delik orada öbür yerde.
Önce buradan.
Hadi Arnisa'cığım.
Hadi devam devam devam.
Ya yapamıyorum. Bu golf oyunu ne kadar da zormuş.
Yavaş oraya atma. Geri gidersin. Kendini duvara kenardan vurdur.
Tamam tamam tamam, anladım. 50.
Ama o açıya değil, şu açıya at, şu açıya at, şuraya. Ya geri geleceksin. Arnisa şu duvarın köşeye vurdursana.
Tamam tamam tamam. Hayır hayır, ben kaybettim.
Abi.
Ya ben kaybettim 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 Time range over. Ben kaybettim. Ben kaybettim. Ya arkadaşlar, ben bu golf oyununda çok kötüyüm. Kaçıncıyım? Beşinciyim. Kendi Melody nasıl oyunda iyi olabiliyor?
Tamam abi. Aynen abi, oyunu anlayamadık ya. Buradan mı gidiyoruz? Bak Arnisa'cığım.
Nerede?
Oraya, oradan değil Arnisa'cığım. Oradan değil. Oradan değil. Arnisa duvarın köşelerine vurdur kendini bak şu köşelere. At şu köşeye doğru at çapraza. Şuraya bak şuraya şuraya şuraya.
Ha?
Şuraya şuraya çapraza.
Ha.
Dur ben yapıyorum aslanlar. Mouse'u ben aldım.
Tamam sen yap. Babam mouse aldı.
Mouse bende. Bir dakika, mouse bende. Mouse bende aslanlar.
Oha babama. Babam gerçekten çok iyi oynuyor.
Ben geldim.
Baba yanlış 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 yön.
Bir dakika Arnisa'cığım.
Hani sen bana diyordun ya yanlış yön.
Bir dakika Arnisa'cığım, bir dakika.
Tamam baba.
Evet aslanlar.
Oh tamam, geri geri babam.
Ben iyiyim aslanlar. Harbiden ben geldim. 3 atışta girdim.
Baba keşke babam oynasaydı.
Aynen aslanlar 3 atışta abi deliğe girdim.
Ama babam benim asistanım. Golf asistanım.
Tamam Arnisa'cığım. Hatta ben oynayayım birkaç tur bakalım.
Tamam birkaç tur. Benim oynayamadığım zamanlar sen oyna.
Aynen şimdi aslanları izliyoruz.
Hadi arkadaşlar çabuk.
Aslanlar var ya 3 atışta rahat girilir. Arnisa dur Arnisa yapma öyle. Benim kafam karışıyor ya.
Hadi arkadaşlar çabuk.
Abi benden daha hızlı atan da giren de olmuştur yani. Çünkü ben 3 atışta geldim oraya.
Kötü cehennem çok zor.
Hayır zor değil, zor değil ya.
Kötü cehennem diyor.
Bak 3 atışta geldim ya.
Kaçıncıyım? Altıncısın baba.
5 puan toplamışız Arnisa orada.
Ya ben çok kötüyüm.
Tamam ben de Arnisa. Bırak Arnisa'cığım bana bırak.
Tamam al baba. Ay babama veriyorum. Çabuk ol. Çabuk. Ne? Oha!
Aslanlar.
Baba hızlı at. Baba o kadar hızlı. Tamam tamam tamam. Tamam yeter. Oo baba baba.
Aslanlar 2 atışta girdim.
Oo!
2 atışta. 2 atışta bitti aslanlar bak. 2 atışta.
Ya babam ya asistan olmasın, ben onun asistanı olayım.
Aynen 2 atışta aslanlar bitirdim.
Babam oynasın, ben onun asistanı olayım.
<laughs> Harbiden aslanlar keşke videoyu ben oynasaymışım. 2 atışta oyun bitti ya.
Gerçekten ama şu anda
Böyle bir şey olur mu ya?
Emre Reis full'e alıyor. Emre full'e almayacaksın.
Abi senden de gelmiş. Kim o? Abi o kız iyi oynuyor ha.
Senden? Nerede?
Hayır o neydi onun adı, bir kız vardı ya.
Senden.
Neydi ya? Sen Melody, Sandy Melody.
Sen de Melody. Ah işte o.
Abi iki atışta ama Select değil ya.
Seleh mi? Yok.
Sandy Melody. Arnisa devam devam devam.
Nerede?
Resimde. Bir bakayım.
Bu ETPTB buton.
Emre'ye gelsene. Emre ne yapıyor? Emre nerelerde? Emre'yi izleyelim. Aa Erberk de girdi. Emre nerede? Emre girmiş.
Emre oyundan çıkmış.
Emre girmiş yo. Usta oyuncu Arda suya düştü ya.
Ha girmiş.
Dur bir dakika. Suya düşünce yerine geri geliyor.
TPTB bu sesi.
As hızlı Kayra'yla uğraşıyorlar.
Arkadaşlar ya bakın 70 ya 60 arası.
Abi çok eğlenceli ama ya.
60 ya bu kaçıncıyız?
Arnisa üçüncülüğe kadar geldik.
Ama kendi Melodi nasıl birinci olabiliyor?
Arnisa'cığım ver bana.
Al baba. Asistanın olarak sana veriyorum.
Delik nerede? Karşıda mı?
Baba çabuk ol. Karşıda. Çabuk. Yandan da gidebilirsin.
Abi geldim tamam.
Ya baba çabuk.
Abi. Tamam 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 olsun Arnisa'cığım.
Yapamadım. Yapayım. Tamam oldu oldu tamam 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 tamam. Hadi gireceğim gireceğim. Azıcık azıcık 8 8. Ha. Hah ya kadın.
Tamam abi. Biz de girdik. Aslanlar bu tur biraz basitmiş. Kim kaldı?
Oha.
Herkes girdi.
Turkish Pros kim?
Turkish Pros yeni aslanlardan biri. Hatta bize çerçeve hazırladı Arnisa'cığım.
Ha.
Biz ona 50 Robux ödül hediye ettik.
O mu?
Hatta daha yeni yani. Bugün oldu olayla.
O bize çerçeve mi yaptı?
Yani bir tane facecam çerçevesi yaptım size. Emeğine sağlık dedik bize.
Edit mi?
Yani onun gibi bir şeydi. Çok hoşumuza gitti. Yeni aslanlardan
Edit yapsaydı daha iyi olurdu. Editleri çok seviyorum. Baba bir gün edit yarışması yapar mıyız?
yapabiliriz Arnisa'cığım.
Bir gün yaparız inşallah.
Aynen Gacha Sümeyye oyun full diyor. Abi Turkish Pro sen orada kaldın abi.
Turkish Pro hadi hadi ya. Yapamadı.
Hadi.
Bakalım kaçıncıyız?
Abi kaçıncıyız?
Kaçıncıyız? Ya kesin.
Abi hala üçüncülüğü koruyoruz. Abi total 32 diyor ama o ne demek ya?
Ben bilmiyorum. Al babacım.
Dur Arnisa'cığım.
Al babacım. Al babacım.
Ya ben artık bu da son olsun ama sen artık sen yaparsın.
Tamam ben senden anladım. Oo!
Abi düştüm ya.
Babam düştü. Baba o 70'e de alma lütfen. Önemli yerlerde 70'e al. Tamam. Tamam tamam tamam. Tamam şimdi 50'yi al.
Ha o 50'ye mi alayım?
50. 50. Bak oldu bak demiştim. Şimdi birazcık azıcık dediğim gibi 52 değil. Ay neyse.
Aa köşeye atlasaydım.
52 ama ay kayıyor. Aa, tamam.
Köşeye atacağız köşeye.
Baba 48.
Göremiyorum Arnisa'cığım, haritayı göremediğimden.
48. 48 dedim. 55.
Yok 48'e Allah. Şu köşeye atmamız lazım.
55'ti.
55 ile alakası yok.
Ah tamam çıkabildim. Çıkabildim. Baba 61 ne? Baba inşallah yaparsın da ama zor yaparsın.
Hadi hadi. Hadi hadi. Az 8 8 8 8. Ha tamam oldu.
Aynen Arnisa'cığım. Hadi ben artık sen oyna Arnisa ya.
Oha. Tamam ben oynayayım.
Aslanlar ben oynuyordum.
Emre Reis, Kayra, herkes kalmış.
Kaçtım.
Dogrugu.
Arnisa mantığı anladın değil mi yani?
Anladım anladım.
Oyun güzel mi?
Ya çok güzel de ben nasıl gireceğim anlamıyorum. Şimdi sen mi benim asistanım?
Aynen ben şimdi sana bir taktik vereyim Arnisa'cığım ya.
İnşallah taktik. İnşallah inşallah.
Hadi bakayım.
Seleh, Kayra, Turkish Bro. Seleh hadi. Seleh de yaptı.
Selek de geldi.
Turkish Bro.
Abi Turkish Pro uğraşıyor ya. Niye acaba?
Oyunda yeni herhalde <laughs> Turkish Bro.
Arnisa sanki biz eskiyiz yani. Biz ilk defa bugün açtık. Hatta
Kaçıncı? Ya yine mi üçüncüyüz?
aslanların ben çoğunu...
Baba ben kesinlikle altıncıya alacağım.
Tamam hadi bakalım Arnisa'cığım. Aynen dikenler var burada. Dikenlere dikkat et Arnisa'cığım. Oo. Hadi Arnisa'cığım. Yavaş değil o kadar değil.
Ah tamam.
40'la at ya.
Tamam.
Bak.
Tamam gir. Aa, hayır.
Az kaldı az kaldı. Önce şeyi çevir mouse o tarafa.
Tamam.
At abi.
Oh yine de kayabildim, kayabildim sonunda.
Tamam.
Burası kolaymış ve eğlenceliymiş.
Aa, formla geldi.
Tamam açalım aldık. Eğlenceli kulak terleyici. Hayır üçüncüyüm yine de.
Hadi Arnisa'cığım. Biz üçüncülük.
Neyse ben yine de yapmak istiyorum. Birincilik, ikincilik kimin umurunda?
Hadi bakayım. Abi duvara çarptık ha. Tamam iyi, ilk duvarı geçtik ama ikinci duvarı geçerse. At Arnisa'cığım. Abi aşağı döneceksin.
Oo!
Zaten bu tarafa döneceksin. Bu tarafa bu tarafa.
Tamam.
O kadar atma. O kadar atma. Oraya değil bu tarafa döneceksin ya.
Nereye dönecek miydim?
Ha.
Aa, tamam.
At Arnisa'cığım aşağı doğru. Oraya doğru at. Tamam. Arnisa ilk gireceksin eğer yatarsan. Arnisa ilk.
Oh, ilk girdim.
İlk girdi.
İlk girdim, ilk girdim, ilk girdim, ilk girdim.
Aynen Arnisa'cığım. İlk girdik bak. Güzel. Arnisa kendini açtı. Şimdi ne diyoruz Arnisa'cığım aslanlara?
Ya ben sonuncuyum. Aslanlar çok seviyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.